Burası da benim okulumun, e, ilkokulum. Çocukluğumun okulu. İlk bir, iki, üç, dört, beşe kadar burada okuduk. bir, iki, üç, dört, beş sınıf bir arada okuduk. Tek, tek öğretmen. Hepimiz burada okuduk. Şuradaki orta sıra, sıradaki sıralar benim oturduğum sıraydı. Lojman yapılmış öğretmene. Park alanı yapılmış. Bunlar falan yoktu. Böyle. Çok da güzel olmuş. Çok da hoşuma gitti. Çok da duygulandım. En aşağıdaki da tuvalet. Okulun tuvaleti. Duygulandım arkadaşlar. Gerçekten. Yani burada amcamın evi. Amcalarım. Yukarıdan aşağı bakıyorum ya. Diyorum ya orada aşağıdaki bizim ilkokul falan diyordum. Bizim köy yukarı. Bizim ev çok yukarıda kaldı. Şuradan beri de bakabiliriz. Daha yukarıda. Buranın daha yukarısında. Böyle işte. Üzümler. Amcamın üzümleri, bahçesi, bağ bahçesi böyle. Güzel. Çok da güzel olmuş.
Okulda ma- masanın başında oturuyorsun dedi.
Tabii gelenle gidenle sohbet et.
Böyle. Buralarda kendileri zaman geçirip oyalanıyorlar. Amcamlar.
Tabii tabii.
Halam burada.
Tabii vakit geçer tabii.
Oyalan dedi.
Fasulyesi de böyle.
Allah'ın izniyle.
En güzeli, en güzeli. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin de çalışsınlar.
Hacılar.
Şey ettin mi? Bunaldın mı gitmende?
Hacda mı?
Yok, yollarda diyeyim hani.
Yok, yok hiç bunalmadım.
Yok.
Yemeklerini yediler arkadaşlar. Şimdi yattılar. Biri anne kedi, anne köpek, biri baba köpek. Vodafone arıyor seni. Ev internet için kapattım. Çok güzel arkadaşlar. Kedilerim sabah doyurdum iki tane. Biri anne kediydi. Biri de baba kedi. Şimdi iki köpeğim gelmiş. Onları doyurdum. Yattılar buraya. Öyle işte arkadaşlar ya. Şimdi gözlerine bak. Uyuyorlar artık. Semaverimiz de yandı. Suyumuz da kaynadı. Benim canım semaver yapmış yine. Birazdan çay içeriz. Buyurun gelin arkadaşlar.
Tamam yavrum, bir saat sonra çıkıyor değil mi? He yavrum ya, ne yapıyorsunuz daha? He, iyisiniz. İyi güler. Biz de şöyle caminin önünden beri gidiyoruz Melahat alanlara. He he. Şey, babaanne bağlan ben. Ha böyle gidiyoruz, yürüyor, yürüyor. Gidiyoruz kızım hava.
Ekmek getirmedi, gördün mü kıyıda?
Aziz Allah Resulü. Mamasını yedi, şimdi yalanıyor. Temizliğini yapıyor. Akşam yemeğini yedi. Aziz Allah Resulullah Muhammed Abdülresul. Allah Celle Celle. Aşkım, ezan mı dinliyorsun sen? Oh, güzel surattım benim. Güzel surattım. Surata bak, bal gibi. Bal surattım benim. Hı, temizlik başladı.
Tamam, ben sana bir şey demiyorum. Yatabilirsin aşkım. Yatabilirsin kuzum. Benim sarı kuşum. Yatabilirsin.
Mehmet'le Orhan o çocuklar indirdiler herifi.
Ya ey gidi.
Bak ta iki bin ikide o çocuklar indi daha.
Of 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 of.
Bir de şey, Allah razı olsun Muharrem.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yağmur yağmaya başladı. Biz de semaverde çay yaptık. Yağmurun eşliğinde çay içiyoruz. Çok da güzel oldu. Demlendi çayımız. Şuraları temizliyordum. Lahanamın sarı yapraklarını falan kestim. Buraları temizliyordum, otlarını falan. Şu odunları kıracaktık ama yağmur bastırdı. Mısırımın çabasını yaptım birkaç tanesini. Evinin bahçesini temizledik. Şimdi semaver çayı içiyoruz. Yağmur da çok güzel yağıyor. Biz de çayımızı doldurduk. Bisküvi eşliğinde yiyeceğiz. İçeceğiz çayımızı. Yağmurun sesine bak. Ben susayım, yağmur konuşsun arkadaşlar.
Evet ya. Saat saatini biliyor bak. Meteorolojik.
Günaydın herkese, hayırlı sabahlar. Samsun'a dönüş saatimiz, günümüz geldi. Sabah saat altı kalktık. Köyün sakinliği böyle bak. Sessiz ve sakin. Sadece kuşlar konuşuyor. Güneş şuradan doğacak. Çok ışık olan yerde.
Yiyor bak.
Hmm.
Öbürünü nasıl şey yaptı? Beyaz kedim kaçtı. Korktu ondan. Neden arkadaşını şey yaptın, istemedin?
Dövüyordu ama.
Ayıp ama ya. Canım benim. Öbürü de acama. Şuraya şey koydum ama başka hayvan gelir yer, o da yemez. Neyse arkadaşlar, bize kolay gelsin. Biz şurayı kazalım bir. Bir şeyler ekeceğiz. Şöyle gel, bir şey söyleyeceğim. Kazma nerede? Kapatacağım, çabuk gel. Ye ye püsküdü ye, tuzlu püsküdü yiyor ya. Bize kolay gelsin arkadaşlar. Biz buralara doğru mısır dikeceğiz, kazacağız. Böyle. Otlarına vuralım, sonra kazalım da mısırımızı dikelim. Fasulye dikeceğiz kenara doğru, şöyle bahçenin kenarına doğru. Toplaması daha kolay oluyor benim için. Çünkü bahçenin aşağı tarafı biraz yamaç. Ben yamaçlarda yürüyemiyorum. En azından evde kimse yokken bile gelir burada bir şeyler alır, pişiririm. Aşkım, çok mu acıktın sen? Acıktın mı kuzum? Ben seni çok severim. Ben seni çok seviyorum. Korkma korkma, gel. Gel yanıma gel. Mama vereceğim sana ama. Gel. Gel, mama vereceğim ben sana. Kuzum. Aşkım. Minnoş. Sarı kuzum. Aha, benim odama gitti bile. Gel gel, benim odama gitme, gel.
Baksana şu farelere.
Orada bir şey yok ki. Gel aşkım, gel gel gel. Anam, sen büyüdün mü ben yokken? Büyüdün mü ben yokken? Gel, mama vereceğim sana. Gel. Yumurta pişireyim mi sana? Gitti.
Oradan telefon numaranı görüyor ha.
Çok güzel.
Bir aktif etmiş. Saatlerce.
Hani otobüs firmaların olduğu çay
Ah.
He, he, he.
gibi.
Aman.
Gidiyordum alıyordum çayı aşağıdan, limonu, çay hepsi var zaten. Getiriyordum oraya. Sallama çay ama çaylarını beğenmedim bak. iki bin on sekizde gittiğimiz çaylar Türk çayıydı. Şahaneydi. Bu çaylar hep kaçak çaydı. Ben hoşuma gitmedi yani. Oh.
Şey, evet, Sri Lanka.
Sri Lanka çayları. Gerçek
Korkma korkma gel. Bir şey demiyorum, korkma. Gel yavrum gel. Ne, ne kadar da zayıflamış ya köpek.
Bu dışarı ne güzel hava. He?
Ne kadar da zayıflamış.
Ee ya.
Kuzum. Bir şey demiyorum, tamam.
Ama yavaş.
Canım yavrum. Sen anne misin? Sanırım anne.
Okulun katında komşularımız da iyi.
Evet anne anne. Anne köpek.
Benim bamyelerimi videosunu çekiyorum arkadaşlar. Lahanalarım ve bamyelerim diplerini gübre attık. Bamyemi şey yemiş, hayvan yemiş, nasıl koparmış almış ya.
Kızını biliyor bak oradan nasıl almış onu.
Almış.
Ha bunlar kabak mı gı?
Yok, kabak değil. Şey öyle ot oluyor ya, kabalak gibi. O.
He.
Kabak diktik ama hiç olmamış. Böyle kenarlara kenarlara diktik de olmadı.
Ay.
Mısırın güzelliğini. Buralara da fasulye, bu çomaklara diktiğim yerlere de fasulye dikmiştim. Ama fasulyeler büyümemiş.
Acaba bayat mıydı neydi?
Sanırım. O herhalde geçen senenin fasulyesiymiş. O yüzden bitmedi. Bilemedim sanırım ben.
Yani. Anamısının kellesi. <laughs> Defelerini yefelerini yemiş görüyor musun?
He. Geyik gelmiş bizim mısırın tepelerini yemiş arkadaşlar. Mısır dikmiştim.
Aa, de yavaş yavaş gidelim akşam ezanı okunmadan eve düşer.
Buralara doğru. Mısırlarımı yemiş. Olsun, ne yapalım.
Ne yapacağım?
Yapacak bir şey yok. Ana benim kedimin sesi geliyor.
Hani?
Ben kulağıma bir kedi sesi geldi ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yazdım da hayrola nereye gidiyor dedim. Ters tarafa gidiyor.
Öyle işte. Ha kediymiş, cidden kedi. Ay benim sarım geliyor. Sarı kedim geliyor. Aşkım geliyor. Gel gel gel. Gel kuzum gel. Sen acıktın mı? Acıktın mı? Mamanı yedin, bitirdin mi?
Hadi biz yavaş yavaş gidelim de.
Bitirdin mi mamanı? Ada.
Akşam oldu olan.
Ne zaman yedin? Ne zaman yedin? Ne zaman yedin? Ne zaman yedin aşkım? Ay araba geçiyor. Gel gel gel. Sen ne zaman yedin mamanı? Mamanı ne zaman yedin sen? Ne zaman yedin? Ne zaman yedin kuzum? Yaran iyileşmiş.
Ay korkma korkma yavrusu.
Yarası iyileşmiş.
Korkma.
Krem sürmüştüm arkadaşlar.
Bak. Bir de sızlıyor ki.
Yarası iyileşmiş.
Anam. Ben seni ne yapayım ya? He? La ilahe illallah Muhammed. La ilahe. Muhammed. La ilahe. Ya.